Merhaba, İlknur ben, kanalıma hoş geldiniz. Örgü örmek iyi geliyor diyoruz yine. Bu tatlı keseleri sayfamda paylaştım birkaç gün önce. Şimdi kanalımda da birlikte örelim istiyorum. Ben örmeye doyamadım. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Önce bunu hazırladım. Şu köşelerde şurada ufak bir değişiklik yaptım. İlk bunu örmüştüm. Bakın bunlar daha güzel oldular. Çok daha hoş duruyorlar. Şuradaki sayıları değiştirdim. İlk bunu tasarladım. Sonra bunları. Bu tarz motiflere bayılıyorum ben. Çünkü renklerle oynamayı çok sevdiğim için böyle renk geçişlerini çok seviyorum. O yüzden yüzlerce örebilirim bunlardan. Nerelerde kullanabilirsiniz? Ben bunları böyle mini keseler olarak yaptım. İşte içine bozuk para, anahtar ya da aklınıza ne geliyorsa biraz daha büyütebilirsiniz. Bir sıra daha fazla örerseniz içine çok daha fazla şey koyabilirsiniz. Yani kartlarınızı da koyabilirsiniz, kulaklık koyabilirsiniz, fotoğraf koyabilirsiniz, ufak e, makyaj malzemelerini koyabilirsiniz. Ben en minik haliyle yaptım bunu. Çünkü aynı zamanda çanta süsü olarak da kullanılabilir ve anahtarlık olarak bile kullanılabilir ince bir iple örerseniz. Onu düşünerekten bu boyutta bıraktım. Hatta bunları e, hani bebek doğumlarına güzel partiler hazırlıyorlar ya, onlar için bile işte pembe ya da mavi renklendirerek çok güzel hediyeler olabilir. Hatta yani bunlar nikah şekeri bile olabilir. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Her şey olabilir. Gördüğünüz gibi çok da güzel. Şimdi gri ana rengim, aradaki renkleri değiştiriyorum. Dışına hep yeşille dönmeye çalıştım. Hani bir bütünlük olsun diye. Bu sefer e, gri'nin yanına koyu bir renk kırmızıyı seçtim. Bir tarafını ördüm. Diğerini de birlikte örelim. Aynısını yapacağız zaten. Çok severim gri ile kırmızının uyumuna. Dışını da şu koyu yeşille gideceğim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bunu bundan iki tane örüyoruz. Hemen birincisine başlayalım. İpin göbeği çıkmış gördüğünüz gibi. Şöyle alayım. Şöyle sihirli halkamı yaptım. Aldım, düğümledim. Bir, iki zincir çektim. Üçlü trabzan yapıyorum. Zinciri birinci üçlü trabzan olarak kabul ettim. Yanına iki tane daha yapıyorum. Toplam üçe tamamlayacağım. Üç tane üçlü trabzan gibi düşünün. Sihirli halkaya önce iki zincir çektim. Yanına iki tane üçlü trabzan yaptım. Bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen yine halkama devam ediyorum. Bir tane üçlü trabzan.
iki tane üçlü trabzan ve üç tane üçlü trabzan. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Yanına devam ediyorum. Yine aynısı. bir, iki, üç tane üçlü trabzan. Tekrar bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Yine bir, iki, üç tane üçlü trabzan. Şu ortadaki ipi çekiyorum sıkıca. Bakın orta büzüldü. Onu şimdilik dursun, göstereceğim ne yapacağımı. Önce şu kısmı bitirelim. Yine bir, iki, üç tane zincir çekip hemen şuraya tepesine batıyorum. Şöyle yarım sık iğne C C yapıyorum. Ve şuradan üstten şöyle C C yaparak bu tarafa geçiyorum. Renk değiştireceğim. Şöyle dursun ipimiz. Şunu da şu arkadaki ipi şuraya düğümleyelim. Düğümledim. Şöyle içinden geçirelim. Sonra da keselim ki görüntü kirliliği olmasın. Şöyle içinden geçirdim. Kesiyorum. Şimdi ikinci sırama griye geçiyorum. Aldım ipi. Griyi şöyle düğümlüyorum. Aldım. Şuraya sabitledim. Şöyle çektim ipleri de. Yine bir, iki tane üçlü trabzan. Buraya hemen ikincisi, üçüncüsü. Şu ipi de alttan yürütüyorum şunları. Kırmızıyı keselim hemen. Ve gri ile düğümleyelim.
Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Sayfama da bekliyorum. Örgü örmek iyi geliyor. Açıklama kısmına yazacağım. Şunu biz şuraya kadar alttan yürüteceğim. Tekrar üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Ve yine aynı yere batıp üç tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bir tane zincir çekiyorum. Buraya da aynısını yapıyorum. bir, iki, üç tane üçlü trabzan. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç tane üçlü trabzan. Araya bir zincir. bir, iki, üç tane üçlü trabzan. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç tane üçlü trabzan, bir zincir. bir, iki, üç tane üçlü trabzan. bir, iki, üç. bir, iki, üç tane üçlü trabzan, bir zincir ve yine tepeye batıyorum. C C ile ilerliyorum. Buraya kadar geldim. Kırmızıya geçiyorum tekrar ve aynı yaptıklarımı tekrarlıyorum. Geldim. Düğümledim. Bu ikisini kesip düğümleyeceğim. Alttan yürüteceğiz. Yine aynısını yapıyorum. İkisini düğümleyip kesmeyi unutmayın. Ben şimdi vakitten kazanmak için ilerliyorum. üç tane üçlü trabzan, üç zincir, bir, iki, üç tane üçlü trabzana tamamlamış oldum. Yine aynı bir zincir. Ortaya bu sefer bir, iki, üç tane üçlü trabzan, yine bir zincir. Köşeye yine burada yaptığımı bu şekilde bu sırayı tamamlıyorum. Ben de geliyorum hemen. Şimdi son kenara geldim. Şu kısım var ya, takma yeri. Bunu e, örerken yapmıştım ben. Sonradan eklemedim yani. Bir zincir. Buraya geldim. Bir tane üçlü trabzan. iki tane üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Olduğu yere dibine şöyle C C yaptım, boynuna doladım. Hemen buraya bir tane üçlü trabzan, bir zinciri çekip buraya batıp şurayı şöyle buradan ilerliyorum. Şimdi yeşile geçeceğim. Yeşil nerede? Burada. Boynuna doladım. Aldım ama birleştirmeyi de yapacağım. Şöyle aldım. Hemen diğer parçamın güzel tarafını dışarıya veriyorum. Şöyle köşesini alıyorum karşılıklı. Batıyorum iki köşeye. Yani şöyle, şöyle şu ipler de ortada düğümleyeceğim şimdi onları. İkisini düğümlüyorum. Hemen şu ipleri de düğümleyelim. Alttan yürütelim. Şöyle sıkıca bağlayalım. Şimdi üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bundan sonrası hep aynı zaten. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı yere batıyorum. Buraya geldim. bir, iki, üç batıyorum. bir, iki, üç batıyorum. bir, iki, üç batıyorum. Bu şekilde bütün deliklere aynısını yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı yere bat. bir, iki, üç zincir. Aynı yere bat.
bir, iki, üç zincir. Aynı yere bat. Bu şekilde şuraya kadar geliyorum ben de hemen. Siz de devam edin. Bence renkler şahane oldu. Çok güzel oldu. Şimdi şu kısmı örmüyorum. Arkaya geçiyorum. Bakın ilk boşluktan şuradan bir sık iğne, bu boşluktan bir sık iğne, buradan bir sık iğne, buradan bir sık iğne. Şunun tepesine batıyorum, ortadakinin. otuz tane zincir çekeceğim. Siz çanta süsü yapmak istiyorsanız daha uzun çekin. seksen doksan tane. Şeyin bunun arasından bunu geçirmeniz gerekecek ya. Ama böyle anahtarlık ya da klipsle çantaya tutturacaksanız bu yeterli. Ya da çantanın içine atacaksanız yeterli. Ama çantanın kulpuna içinden geçirip takacaksanız en az seksen doksan zincir çekin. Şimdi ben otuz zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Yönünü kaybetmeden aynı yere, tepeye batıyorum ve hemen buraya yanına batıyorum. Buraya batıyorum. Buraya batıyorum. Buraya batıyorum. Şuraya batıyorum ve şuradan ikisini birleştiriyorum. Şöyle. Ve kesiyorum. Şahane oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım benimle birlikte örersiniz. Hemen toplayalım ipimizi. Bu tür e, faaliyetlerin devam etmesini istiyorsanız lütfen beni desteklemeyi unutmayın. Hem sayfamdan hem kanalımdan. Sayfamı takip ederek, kanalıma abone olarak takip beni destekleyebilirsiniz. Yani amigurumi öreceğim tabii ki yine. Biliyorsunuz yedi sekiz yıldır amigurumi örüyorum. Her türlü tasarımı yapıyorum. Ama aralarda da böyle insanı daha çok keyiflendiren kolay, hızlı şeylerle gelmek istiyorum. Ki siz de hem evde atıl iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Hem de çok kısa bir sürede yaptığınız için daha çok zevk alabilirsiniz. Hediye olarak paylaşabilirsiniz. O yüzden Bol bol örün istiyorum. Bakın yaptık. Hemen buradan da takalım. Yani renkler koyu olmasına rağmen bence çok güzel oldu. Bakın. Şahane oldu. Dördü de burada. Nereye kayboldu pembelimiz? Bir sonraki faaliyette görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.